Buradaki amacımız çocukları e, motiveli bir şekilde hem akademik e, geleceğe hazırlamak hem de yardımlaşma ve dayanışmanın önemini herkese empoze etmek.
Müdürlük bünyesinde devam eden projeyle şu ana kadar binlerce ihtiyaç sahibi çocuk ve ailesine ulaşılıp yardımlar dağıtıldı. Yardımlarla çocukların temel ihtiyaçlarını düşünmeyip eğitim hayatlarına odaklanıp başarılı olmaları hedefleniyor. Hayırseverlerin de destek verdiği projede yardımlar plan ve program çerçevesinde dağıtılıyor. Gönüllüler Ramazan ayında da çocuklar ve aileleri için hazırlıklarda bulunuyor.
Şimdi projemizin ismi Hevsel'in Çiçekleri. Hevsel Diyarbakır'la, Güneydoğu'yla bütünleşmiş, hatta Anadolu ve Türkiye'mize bütünleşmiş bir isimdir. Hevsel bereket demektir. Biz de projemizin ismini Hevsel'in Çiçekleri koyduk. Amacımız burada ihtiyaç sahibi yetim ve öksüz kardeşlerimizin hem e, akademik olarak kendi önündeki engellerini kaldırabilmeleri için onlara kırtasiye yardımı yapıyoruz. Hem de onları eğitim e, sürecinde onlara bot, mont, e, değişik e, hediyeler ve elbiseler e, götürüp e, hediye ediyoruz. E, bu projemizin amacı sadece Diyarbakır'da e, ve çevre ilçelerinde bulunan beş bin dört yüz yetim e, ve öksüz öğrencimizin dışında bir de on bine yakın daha önce belirlemiş olduğumuz Milli Eğitim bünyesinde e, ihtiyaç sahibi ailelerimize çeşitli yardımlar ve hediyeler ulaştırmaktır.
Getir oğlum buraya. Onları buraya bırak. Buraya bırak. Bırak abi, buraya bırak. Sonra alırız.